Merhabalar. Hepimizin bildiği gibi haftaya gerçekleşecek olan bir YKS sınavı var. Bizler bu sınava girmek istemiyoruz. Bu sınavın hem sağlığımız hem de geleceğimiz açısından doğru ve sağlıklı bir şekilde işletileceğine inanmıyoruz. Yıllardır önümüze gelecek olarak, geleceği kazanma noktasında bir dönüm olarak konulan bu sınavın bizlerde yarattığı gelecek kaygısına ek olarak bu senede pandemi koşullarından dolayı sağlığımız kaygısı eklenmiş bulunmaktadır. Onlarca kişiyle aynı salonda sınava girecek olmak, maskelerle sınava girecek olmak ve daha birçok sebep bizleri acaba virüs bulaşır mı? Acaba sınavı başarabilir miyim? Acaba gerçekten bir gelecek kazanabilir miyim kaygılarına itmiş bulunmaktadır. Bunlara ek olarak Covid-19 tanısı konan arkadaşlarımızın hastanelerden ambulansla sınav merkezlerine getirilecek olmaları hem onlar açısından hem de bu görüntüyü gören bizler açısından derin psikolojik etkilere sebep olacaktır. Bundan 2 sene önce seçimler için sınavı erteleyen iktidarın böylesi ağır bir koşulda sınavı neden ertelemediğini aslında hepimiz biliyoruz. Pandemi koşullarında iyice dibe vuran ekonominin bir noktada toparlanması gerekiyordu ve bunun için de atılan normalleşme adımları da buna bir hamle olarak ortaya kondu. Bu noktada bu adımlarla birlikte bu sınavın gerçekleştirilecek olması bizleri iktidar tarafından bizlerin ne sağlığının ne de geleceğinin umursanmadığının bir göstergesidir. Bizler devrimci liseliler olarak geçmişten bugüne bu tarz uygulamalara hep karşısında olduk. Bugün de YKS sınavıyla gençliğin, öğrencilerin geleceğinin ve sağlığının umursanmamasının karşısında olup talebimizi, sesimizi yükseltmeye devam ettik ve devam edeceğiz. Buradan herkese çağrımızdır. Sesimize ses olmaları ve talebimizi büyütmelerini istiyoruz. YKS'yi erteleyin, virüsü yaymayın.